Selamünaleyküm kuzular. Hız Yayınları Test 14 1. sorudan kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Eğer hazırsan Bismillah diyelim ve vakit kaybetmeden başlayalım. Gizem öğretmen okul bahçesine ardışık iki tam sayı arasındaki uzaklığın 1 metre olduğu bir sayı doğrusu çizip 0 noktası üzerinde durmuştur. Gizem öğretmen öğrencilerinden Akın'ın sayı doğrusu üzerinde kendisine 8 metre uzaklıkta, Berna'nın ise 10 metre uzaklıkta olan bir noktaya gitmesini istemiştir. Akın'ın sayı doğrusu üzerinde durduğu noktaya karşılık gelen tam sayı A, Berna'nın üzerinde durduğu noktaya karşılık gelen tam sayı ise B olarak veriliyor. Buna göre A eksi B ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi kuzular burada ilk önce Akın'ın sayı doğrusunda hangi noktalarda olabileceğini bir bulalım. Gizem öğretmene 8 metre uzaklıkta olduğuna göre Akın ya artı 8'dedir ya da eksi 8'dedir. Neden kuzular? Çünkü 8'in de 0 olan uzaklığı 8'dir. Eksi 8'in de 0 olan uzaklığı 8'dir. Çünkü uzaklık asla negatif olamaz değil mi? O zaman Akın için ne söyleyebiliriz? Ya artı 8'de olacak ya da eksi 8'de olacak. Berna'ya bakarsak eğer kuzular, Berna da Gizem öğretmene 10 metre uzaklıkta olduğuna göre Berna da ya artı 10'da olacak ya da eksi 10'da olacak. Gizem öğretmen 0'da olduğu için. Şimdi o zaman A eksi B ifadesini alabileceği en küçük değer için ben burada A için hangi ifadeyi almalıyım? B için hangisini? Kuzular, çıkarma işleminde eğer ben bunun en küçük olmasını istiyorsam eksilen sayıya en küçük değeri veririm. Çıkan sayıya da en büyük değeri veririm değil mi? Çünkü ben bunun en küçük değeri almasını istiyorum. O zaman burada Akın'a verebileceğim en küçük değer eksi 8 olduğu için buna eksi 8 vereceğim. Aradaki işaret eksi. Berna'ya verebileceğim en büyük değeri vereceğim. O da artı 10. O zaman ne olacak burası? Eksi 8, eksi 10'dan A eksi B ne olacak? En küçük değeri eksi 18 olacak. Cevabımız bıldırcın. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki haritada Doğu Anadolu bölgesindeki bazı illerin Kasım ayına ait hava sıcaklık ortalamaları verilmiş. Haritada sıcaklıkları verilen iki ilin Kasım ayındaki Celsius yani santigrat derece cinsinden hava sıcaklık ortalamalarının farkı hesaplanıyor. Buna göre hesaplanan sonuç en fazla kaçtır diyor. Kuzular, eğer biz aradaki farkın en fazla olmasını istiyorsak buradaki en yüksek ve en düşük sıcaklıkları almamız lazım değil mi? En yüksek sıcaklıklara bakarken kime bakacağım? Tabii ki pozitiflere. Pozitifler arasında en büyük olan ne var? Artı 6 derece var. Negatiflere bakacağız en küçüğü ararken. Negatifler arasında da en küçük eksi 15 var. 6 derece ile eksi 15 derece arasındaki farkı biz nasıl buluruz? 6 dereceden eksi 15 dereceyi çıkararak. Bu da ne olur? 6 artı 15'ten 21 derece olur. Cevabımız Ciputi.
Şimdi üçüncü soruyla devam edelim. Dara kabıyla tartılan bir ürünün kabının kütlesine verilen isimdir. Dijital mutfak tartılarında dara almak için önce boş tabak tartılır diyor. Bakın burada boş tabağı tartmış, 150 gram çıkmış. Daha sonra dara alma tuşuna basılır diyor. Tabak kaldırıldığında ekranda okunan negatif tam sayının mutlak değeri tabağın gram cinsinden kütlesine eşittir diyor. Bakın tabağı kaldırdıktan sonra ne olmuş kuzular burada? Eksi 150 yazıyor. Bunun mutlak değeri 150 olduğu için evet bu bize tabağın kütlesini veriyor. Peki biz bu dara alma işlemini neden yapıyoruz? Diyor ki böylece tabak ile bir ürün tartıldığında ürünün kütlesi dijital tartıda okunabilir. Şimdi bakın kuzular, bir tane tabak var 150 gram ağırlığında. Ben bunu ilk önce tartıyorum. Dara alma tuşuna basıp tabağı kaldırdığımda burada eksi 150 gram yazıyor. Neden? İyi izleyin şimdi burayı. Çünkü ben buraya tabağı tekrar koyduğumda tabak hani 150 gram ağırlığındaydı ya. Bunun üzerine 150 gram ağırlığında bir şey koyarsak biz eksi 150 artı 150'den bunun ekranında ne gözükecek artık? 0 gram gözükecek. Böylece 0 olduğu için artı 150 eksi 150 artık burası sıfırlandığı için şöyle oluyor. Diyelim ki ben bunun içine 30 gramlık un koydum ya. Burada hiç tabağın ağırlığını dikkate almıyorum. Çünkü tabakla o eksi 150 sıfırlandı. Burada direkt bana unun ağırlığını gösteriyor. Ya da diyelim ki ben buraya ne koyayım? İşte yumurta sarısını ölçmek istiyorum. 4 tane yumurta sarısı koydum. 80 gram oldu. Zaten eksi 150 artı 150 sıfırladığı için birbirini direkt burada sadece benim yumurta sarılarımın ağırlığı çıkacak. Yani dara almamın sebebi bu kabın ağırlığını değil, sadece kabın içine koyduğum malzemenin ağırlığını göstermesi için. Tamam mıdır? Dara alma mantığı umarım anlaşılmıştır. Şimdi bana diyor ki daha sonra tartı bu haldeyken tabaksız bir şekilde eşit kütleli 4 kayısı tartılınca şekildeki gibi okunuyor. Artı 14 gram olarak. Buna göre kayısılardan birinin kütlesi kaç gramdır? Şimdi kuzular bakın tabak konmamış. Eksi 150'nin üzerine 4 tane kayısı koyduğunda bunları bana 14 gram olarak göstermiş. O zaman kayısıların ağırlığını nasıl bulurum ben? Toplamada bilinmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Hemen hatırlayalım. Diyelim ki ben 2 ile 3'ü topladım, 5 çıktı. Basitleştirme yöntemini kullanıyorum. Burada bunu bilmezsek ne yaparız biz burada? 5'ten 2'yi çıkarırız. Burada da aynı mantık, ne yapacağız? 14'ten eksi 150'yi çıkaracağız. Bu da ne yapar? 14 artı 150'den 164 gram yapar. Demek ki bu 4 tane kayısının toplam ağırlığı 164 grammış. Bir tanesini bulmak için ne yapacağız? 164'ü 4'e böleceğiz. 16 çıkardık. 1 kere 4 4 çıkardık. 41. Demek ki bir kayısımızın ağırlığı 41 grammış.
Şimdi dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıda 4 bölümünde özdeş birer mıknatıs olan ve bu bölümlerde birer tam sayı yazan bir manyetik sarkaç sistemi verilmiştir. Bu sistemde bir iple bağlı olan top serbest bırakıldığında mıknatısların etkisiyle 4 bölümde dolanmakta ve en son birinde durmaktadır. Serbest bırakıldığı andan itibaren topun ilk girdiği bölüm ve en son durduğu bölüm şekilde verilmiştir. İlk girdiği bölüm neresiymiş kuzular? Eksi 5. En son girdiği bölüm de eksi 7. Top ilk girdiği bölümden sonra son duruma gelene kadar 4 kez bölüm değiştirmiş ve durmuştur. Buna göre topun girdiği bölümlerde yazan sayıların toplamı en fazla kaçtır diyor. Şimdi kuzular bakın, ilk girdiği bölümden sonra şu son duruma gelene kadar 4 kere bölüm değiştirecek ve duracak. Ama unutma, bana farklı bölümlerde durmuştur demiyor. 4 farklı bölümde durmuştur demiyor. 4 kez bölüm değiştirmiştir diyor. Ve bunların toplamının en fazla olmasını istiyor. O zaman eksi 5'ten birinci bölüm değiştirmede biz kime gitmesini isteriz? Bunlar arasında en büyük olan artı 3'e gitmesini isteriz. Daha sonra ikinci bölüm değiştirmesinde artı 3'ten kime gitmesini istersiniz burada? Eksi 7, eksi 5 ve eksi 2'den en büyükleri olan eksi 2'ye gitmesini isteriz. Üçüncü bölüm değiştirmesinde eksi 2'den artı 3, eksi 7 ve eksi 5'ten en büyükleri hangisi? Artı 3 olduğu için artı 3'e gitmesini isteriz. Zaten dördüncü bölüm değiştirmesinde de kime gitmesi lazım? En son durduğu eksi 7'ye gitmesi gerekiyor. Şimdi bana bu gittiği yerlerin toplamını soruyor. Hadi gelin ilk önce negatif olanlarını toplayalım. Eksi 5, eksi 2 daha eksi 7. Eksi 7 eklersek eksi 14 oldu. Artı 3, artı 3 daha artı 6 oldu. 1'e eksi 1'e artı olunca ne yapıyorduk? 14'ten 6 çıktı 8. Büyük olan 14'ün işareti eksiye koyduk. Cevabımız eksi 8'miş. Şimdi 14. testi bitirdik. 15. testin soru çözümüne geçmeden önce minik bir mola verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamette kalın.